Merhaba. 15. dersimizde iklim değişikliği ve kentler konusunu ele alıyoruz. İklim değişikliği uluslararası gündemin en önemli konularından birisi ve önemli çevresel, ekonomik ve sosyal sonuçlara neden olmakta. Ancak iklim değişikliği ile ilgili çalışmalarda kentlerin önemli ele alınması gerekiyor. Yeniliklerin, nüfusun ve medeniyetin merkezi olan kentlerin çevre üzerine oldukça önemli etkileri var. Kentler özellikle iklim değişikliğine neden olan insan faaliyetlerine kaynaklık etmekte. Kentlerin toplam yüz ölçümü yeryüzünün sadece %2'sini kaplamakta. Buna karşın kentler barındırdıkları nüfus, üretim ve tüketim faaliyetleriyle sosyal ve ekonomik hayatın merkezi konumunda. Bugün yaklaşık 4 milyar insan kentlerde yaşamakta. Birleşmiş Milletler Ekonomik ve Sosyal İşler Dairesi'nin tahminlerine göre 2050'ye kadar 2,5 milyar kişinin daha kent nüfusuna eklenmesi, yani dünya nüfusunun 6 milyarı aşması ve bu nüfusun da %70'inin kentlerde yaşayacağı öngörülüyor. Bugün dünya nüfusunun yarısından fazlasını barındıran kentler enerji tüketiminin de %60 ila 80'ini gerçekleştirmekte. Bu nedenle kentler iklim değişikliğinin başlıca sorumlusu olarak değerlendirilen karbondioksit salımlarının %75'inin şehirlerde gerçekleştirilen etkinliklerden kaynaklanması nedeniyle iklim değişikliğiyle mücadelede büyük bir önem taşıyor. Dünyanın en büyük 40 kenti, gezegenin fosil yakıt kaynaklı karbondioksit emisyonlarının 1/3'ünden sorumlu. İklim değişikliğini getirmekte olduğu fırtınalar, seller, kuraklıklar, orman yangınları gibi olaylara, gıda, su ve sanitasyon sorunlarına, ekonomik ve siyasi istikrarsızlıklara maruz kalan kentlerde çatışmalar ve gerilimler de meydana gelebilmekte. Kentlerde iklim değişikliğiyle mücadele için acilen tedbirlerin geliştirilmesi gerekiyor. Bazı şehirler iklim değişikliğinin sonuçlarından ve doğal afetlerden nüfus yoğunluğu nedeniyle daha fazla etkilenmekte. Afetler karşısında can ve mal kayıplarının önlenebilmesi için şehirlerin daha güçlü planlanması ve inşa edilmesi gerekiyor. Kentsel ısı adaları, deniz seviyesinin yükselmesine bağlı olarak seller, fırtınalar veya daha fazla kuraklık gibi aşırı hava olayları, tarım ve gıda için gerekli suyun azalması ve tropik hastalıkların daha fazla ortaya çıkması, 6,5 milyar insanı barındırmak zorunda kalacak olan ve günümüz şartlarında bile yoksulluk, işsizlik, altyapı hizmetlerine erişim, salgın hastalıklar, iklim değişikliğine bağlı doğal afetler ve göç sorunları yaşayan şehirlerimizin bu büyük sorunlarla daha da yaşanması zor yerler haline geleceğini düşündürmekte. İşte bu nedenle Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarının 11.si olan Sürdürülebilir Şehirler ve Topluluklar amacı, şehirlerin ve insan yerleşimlerinin kapsayıcı, güvenli, dayanıklı ve sürdürülebilir kılınmasını işaret ediyor. 11. amaç, şehirlerin kaynakları etkin kullanmaya, iklim değişikliğine uyum ve afetlere karşı dayanıklılığa yönelik politikaları ve planları benimseyip uygulamaya, bu yaklaşımı benimseyen şirketlerin ve insan yerleşimlerinin sayısının arttırılmasına, bu konudaki en önemli kaynak olan Sendai Afet Riskini Azaltma Çerçeve Eylem Planı 2015-2030 doğrultusunda bütüncül bir afet riski yönetiminin her düzeyde geliştirilmesi ve uygulanmasına vurgu yapmakta. Birleşmiş Milletler Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli olarak adlandırdığımız IPCC, yaşamakta olduğumuz iklim değişikliğinin nedeninin insan faaliyetleri olduğunu, bu faaliyetlerin özellikle kentlerde yoğunlaştığını, kentlerin iklim değişikliğinin ön saflarında yer aldığını ve önümüzdeki 10 yıllarda da afetsel sonuçlarla karşılaşabileceğini bilimsel olarak ortaya koydu. Bu kapsamda Birleşmiş Milletler şehir yöneticilerini uzun zamandır sürdürülebilir kentsel gelişme ve iklim değişikliğinin etkilerine karşı dirençli altyapıyı teşvik etmeye ve sıfır salımı gerçekleştirmeye çağırmaktalar. Kentlerde sera gazı salımları ağırlıklı olarak sanayi, ticaret, inşaat, ulaşım ve binaların inşası ve kullanımı gibi kent içi faaliyetlerden kaynaklanmakta. Sadece binalar küresel enerji tüketiminin %30'undan ve enerji kullanımından kaynaklanan karbon emisyonu üretiminde %28'inden sorumlu. Ayrıca dünyadaki tüketimin büyük çoğunluğu kentlerde gerçekleşiyor. Dolayısıyla kentler kendi sınırlarında üretilmese de başka noktalardan fosil yakıta bağlı enerjiyle üretilen ürünlerin kentlerde tüketimi yoluyla da doğal olarak sera gazı salımına neden olmakta. Kentler bir yandan insanların etkinlikleriyle iklim değişikliğine neden olurken, diğer yandan iklim değişikliği sonucunda ortaya çıkan olumsuz sonuçlardan da en çok etkilenen yaşam birimleri olmakta.
Bir diğer yandan kentler medeniyetin, yatırımların ve yeniliklerin merkezi olarak iklim değişikliğine bağlı sorunların çözümünde de anahtar konumunda. Dünya genelinde kentlerin %70'i iklim değişikliğinin doğrudan etkilerini farklı şekillerde yaşamakta.